Hamburg öncesi Amasya'da son kampımızın hazırlıklarını bitirmiş bulunmaktayız.
Sürece baktığımızda çok planlı bir süreç yaşadık. İlk kamp, ikinci kamp, üçüncü kampın hepsinin bir antrenman içeriğinin farklılığı vardı söz konusu. Amacımıza ulaştık. Baktığınızda tabii bugün gelinen nokta takımın fizyolojik değerlerine baktığımızda, teknik becerilerine baktığımızda hemen hemen en üst potansiyeli yakalamış bulunmaktayız. Ee, tabii bunu sahaya yansıtırsak Almanya'da çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Ee, umarım takımım bu çalışmaların karşılığını Almanya'da verir, Türkiye'ye başarılı bir şekilde dönmüş oluruz. Tabii birinci hedefimiz dediğim gibi Dünya Kupası elemelerine geçmek, yani ilk dörde kalırsak biz Dünya Kupası'na katılma hakkı elde edeceğiz. Bu da Türk hokey tarihinin en önemli başarısı olacak. Ondan sonra da ülkemize bu çalışmanın karşılığı olan madalya ve kupayla dönmeyi sağlayacağız. Ben takımıma güveniyorum. Bu dört kamp e, uluslararası arenadaki en üst organizasyon olsa da ben tüm takımları da takip ediyorum. Bu organizasyona çok ciddi bir şekilde hazırlanan ekip biziz. E, belki bizi çok e, hesaba katmayacak Avrupalı ülkeler ama biz orada Allah'ın izniyle ülkemize madalyayla döneceğiz diye düşünüyorum.
Amasya'da son kampımıza gelmiş bulunmaktayız. Çok güzel bir süreç geçirdik. Çok aktiftik bu süreç içerisinde. Performansımız kamplarla devam ettiği süre içerisinde bazı artışlar söz konusu oldu. Güzel geçirdik ve bitirdik. Artık Almanya yolculuğumuz başladı. Zorlu bir süreç bizi bekliyor. Çok çetin rakiplerimiz olacak orada. Amacımız ilk dörde kalmak. Umarım her şey istediğimiz gibi olur ve ilk dörde gireriz ve Dünya Kupası biletini elimize almış oluruz.
yedi on Aralık tarihleri arasında Hamburg'da yapılacak olan Büyük Kadınlar Avrupa Hokey Şampiyonası'nın hazırlıklarını Amasya'da bitirdik bugün itibariyle. Ee, heyecanlıyız. Umarım güzel bir şampiyon olur. Bizim için bu seviyedeki ilk tecrübe. O yüzden yine bir ilki başarıp e, hedefimiz kupa almak.
Adamın ismini yapmam var ya.